Temel analiz ile teknik analiz arasındaki farklar nelerdir? Bir kripto paranın değerini belirlemeye, incelemeye çalışırken iki farklı yöntemdir. Biri temel analiz, biri teknik analiz. İki analiz arasında, bu iki yöntem arasında en büyük fark aslında incelenen verilerden oluşuyor. Bu verilerden, incelenen verilerden biri daha önemli, ona da geleceğim. Şimdi bakalım temel analizde hangi veriler inceleniyor, teknik analizde hangi veriler inceleniyor? Temel analizde bir varlığın gelecekteki getirisini tahmin etmek için o varlığın geçmiş performansını, gelecekteki ürününün veya hizmetinin performansı ile ilgili olan vaadi, ekonomik koşullarını ve sektörel trendleri gibi faktörleri inceliyor. İlk videoda bu kısmı anlatmıştık zaten. Bu faktörler arasında şirketin finansal durumu, pazar koşulları, trendler vesaire var. Temel analizde bir yatırımcının bir varlığı satın alma veya almama ya da satma veya satmama gibi karar verirken dikkate alması gereken önemli faktörleri değerlendiriyor. Teknik analize gelecek olursak da teknik analizde bir varlığın fiyatsal ve hacimsel verileri inceleniyor daha çok. Burada da aslında geçmişten, geçmiş fiyat grafiklerinden, geçmiş hacim grafiklerinden yola çıkılarak gelecekteki yine grafikleri, fiyat grafikleri tahmin etmeye çalışılıyor. Kısaca teknik analiz bir varlığın fiyat grafiklerini inceliyor ve bu grafiklerden yola çıkarak da gelecekteki fiyat hareketlerini, gelecek grafiği tahmin etmeye çalışıyor. Yani kaç kişi hangi fiyattan almış, ne kadar almış, hangi ortalamayla almış ya da aynı şekilde ne kadar satmış, hangi ortalamada satmış vesaire. Bu gibi hareketler olduğunda ve daha önemlisi bu tip hareketler daha önceden olduğunda ondan sonraki nasıl sonuç vermiş, şimdi olduğunda da nasıl sonuç verecek gibi tahminler yapmaya çalışıyor. Bunun için tabii teknik analizde yani ben şu an sadece fiyat, hacim vesaire diyerek geçiyorum ama çok fazla daha veri var teknik analiz kısmında. O da %100 sonuç veriyor mu? Asla, o da %100 sonuç vermiyor. Ancak teknik analiz konusunu çok fazla uzatmayacağım dediğim gibi. Bu iki yöntem arasında çok önemli bir fark daha var aslında. Bu da incelenen zaman aralığı. Temel analiz genellikle uzun vadeli yatırımcılar için kullanılıyor ve bir varlığın gelecekteki performansını tahmin etmeye çalışıyor. Teknik analiz ise biraz daha zaman aralığı belirliyor. Zaman aralığı belirlediği için de biraz daha kısa vade ve orta vade için kullanılıyor. Teknik analiz aslında klasik spotçulukta, yani kısa kısa al sat, işte al belli bir kâra gelirse sat, belli bir zararın altına düşmeye başlarsa sat gibi işlemleri yapanların daha çok ilgilendiği bir alan. Sonuç olarak temel analiz ve teknik analiz farklı yöntemler, incelenen veriler ve zaman aralıkları oldukça farklı. Bu eğitimde bu videonun şu anki noktasına gelene kadar hep şunu söyledik aslında. Temel analiz yaparak, bunu olabildiğince iyi yaparak başarı oranımızı arttıracağız. Üstüne bir de belli başlı teknik analizleri eklersek bu oranı daha da arttırabiliriz. Nasıl mesela? Bir temel analiz yaptınız ve Beğendiniz, yatırım yapmaya karar verdiniz, tamam, ama teknik analiz ile de o parayı yatırım yapmak için doğru zaman mı değil mi? Zaten az önce söyledik ya, teknik analizin farkı biraz daha zamanla ilgili diye. O yüzden temel analizde yatırım yapmaya karar verdiğiniz kripto para için de doğru zaman mı onu kontrol edebilirsiniz. Yani uzun vadede edeceğiniz karı arttırabilirsiniz. Belki de kısa vadeli döneminde yüksek seviyelerinde ve teknik analize göre düşme ihtimali var. O yüzden geri çekilme yaşama ihtimali yüksek. O yüzden teknik analizin temel dinamiklerini bilmekte çok büyük fayda olacağını düşünüyorum. Bu video ile birlikte temel analize giriş bölümümüzü tamamlamış olduk. İkinci bölümde temel analiz yaparken biliyor olmamız gereken kripto para terimlerini öğreneceğiz. Oldukça fazla sayıda kripto para terimi var. Bunları bilmeden analiz yaparken, araştırma yaparken birçok şeyi anlayamayız. Bazı kripto para terimlerini öğrenmemiz gerekiyor. O yüzden vakit kaybetmeden bilmemiz gereken kripto para terimleri nelermiş bir sonraki bölüme geçelim ve öğrenelim.